Merhabalar, hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Sağlığınız, sıhhatiniz, keyfiniz yerindedir. Evet, aklınızdaki kişinin ilişkinize bakış açısını, diğer kişilerin bakış açısını sormuştuk. Şimdi de aklınızdaki kişinin size ve ilişkinize bakış açısını merak ediyorsanız hemen başlayalım. Önce anlık enerji okuması, tarot destesi kullanacağım yoğunlukta. Evet, gölgeler tarotu aldım. Tam şu anda. Evet. Tılsım onlusu, tılsım ası, tılsım beşlisi, kupa beşlisi, tılsım kralı. Oo, yani somut para konuları, aile konuları. Burada çok bir yokluk enerjisi ve hayal kırıklığı var bu kişinin gündeminde, arka planında. Yani siz bunu hissetseniz de hissetmeseniz de, söylese de söylemese de maddiyatla ilgili bir yokluk enerjisi var ya da bir boşluk, bir hayal kırıklığı, aile kavramı, aile olmakla ilgili bir hayal kırıklığı ya da parasızlık yüzünden, maddi koşullar yüzünden aile kuracağı kişiyle ailesini kuramamak, aile olamamak. Bunun hayal kırıklığı var ve hayali şu anda bu kişinin isteği tılsım kralı olmak, para kralı olmak, güce sahip olmak, paraya sahip olmak. Maddi konular demek ki önceliğinde bu kişinin, şöyle biraz daha ortalayayım. Yani somut konulara odaklanmış, parayla ilgili, aileyle ilgili, aile kavramıyla ilgili bir hayal kırıklığı var. Bir yokluk enerjisi var ama benim daha çok aldığım aile kurmak istiyor. Bolluk bereket içinde bir aile hayatı istiyor. Fakat bu hayali tam fırsat yakaladım derken, bu hayali gerçekleşecekken o fırsatı kaçırmış. Ya da o fırsat maddi koşullar yüzünden aile kurma fırsatını yakalayamamış. Aile olma, aile kurma durumunu, bir hayal kırıklığı durumu var ve şu an güçlü olmak, para sahibi olmak, maddiyat sahibi olmak, işe girmek en büyük hedefi. Ya da çok istisna burada yokluk enerjisi var, boşluk enerjisi var. Siz aileydiniz, aileniz bozuldu, dağıldı. İşte tekrar o aileyi toparlamak istiyor. Veya ailesi yüzünden bu sizi bağlıyor. Şu an sizin boşluğunuzu, yokluğunuzu hissediyor. Ailesi ve para konuları yüzünden Ayrıldınız, uzaksınız, bir boşluk enerjisi içinde fakat şunu düşünüyor. Güç sahibi olmam gerekir diyor. Para sahibi olmam gerekir. Yani maddi konular, somut konular odağında. Yani duygusal evet bir hayal kırıklığı var ama hayal kırıklığının tamamı şu somut konulardan kaynaklı, biraz para konularından kaynaklı. Belki ailesine dayalı bir para kaynağı var ise o kaynak kesilmiş olabilir. Bundan bahsediyor. Evet, ya da beklediği bir şey gelmemiş. Bazen miras konuları bile olabiliyor. Evet, sizinle ilgili mahkeme kartı çok fazla geliyor bu açılımlarda. Bir yüzleşme var. Yüzleşme isteği var bilinçaltında. Gerçeklerin ortaya çıkması durumu var. Saklanan gerçekler. Gerçek mahkemelik bir süreç de olabilir. Bu bekleniyordur belki. Tesa, bir dakika, onun altında ne var? Olay neymiş merak ettim. Ölüm. Ha, bitti gerçeğiyle yüzleşmek bu durum acı veriyor veya bitirilmesi gereken bir konu var. Mahkemelik sürece gidilmiş. Bu bekleniyor. Kılıç şövalyesi sizinle ilgili anlık enerji. Asa şövalyesi, şövalyeler geldi. <coughs> Güneş. Tılsım dörtlüsü. Tılsım sekizlisi. Şimdi sizinle ilgili anlık enerjide anlık eylemlerden bahsediyor. Anlık harekete geçme, anlık eyleme geçme. Şövalyeler geldi burada hızlı. Bu kişiden eylem gelmiyorsa ani eylemler atabilir. Hızlı eylemlerde bulunabilir. Yani beklemediğiniz anda beklemediğiniz eylemler gerçekleşebilir. Siz merkezine güneş ışığısınız çünkü ışık kaynağısınız. Aranızdaki karanlık hiçbir şey kalsın istemiyor. Aydınlatmak istiyor. Şu durum sizinle ise hayal kırıklığı ve yokluk enerjisi, bu yokluk enerjisinden, boşluk enerjisinden çıkmak istiyor. Veya o boşluktan, o yokluk enerjisinden onu çıkaracak olan sizsiniz sanki. Aydınlık, siz ışığısınız, güneşsiniz veya güneş gibi içini sıcacık ediyorsunuz o kişinin siz düşündüğü zaman. Burada bir tılsım dörtlüsü, kapalı enerjiler var. Kapalı enerjiler, parayla ilgili bir hayal kırıklığı olabilir, maddiyatla, işte hep söylüyorum, evlenecektiniz, nişanlanacaktınız, yarım kalmış olanlar var. Nişandan dönme, evlilikten dönme, aile engelleri var ama en çok maddi engellere takılmışsınız. Fakat bu kişiden anlık eylemler gelme ihtimali çok çok yüksek. İki tane şövalye geldi. Burada kapalı enerjilerden çıkmak istiyor. Kapalı enerjilerden çıkmak istiyor. Emek harcanmış bir ilişki tipi de var burada. Yatırım yapılmış bir ilişki tipi var. Ama maddi konular ben şurada aldığım aranızdaki süreçte bağlayıcı bir unsur. Maddiyatla ilgili konular bağlayıcı bir unsur. Fakat hiçbir negatiflik burada söylemek istemiyorum. Çünkü güneş kartı var.
Güneş kartı hem de merkeze geldi. Her şey aydınlanır. Her şey yoluna girer. Siz varsanız her şey pozitif. Böyle bakıyor. Ve eylem gelme potansiyeli de yüksek bu kişiden. Özellikle uzun süredir eylemsizlik var ise. Evet. Bakış açısı. Önce aranızdaki duruma bakış açısı. İlişki tipi ne olursa olsun. Ne olarak görüyor? Anlık enerjide çok güzel geldi. Bakalım. Kupa şövalyesi. Bakar mısınız? Tüm şövalyeler geldi. Tüm şövalyeler geldi. Para dörtlüsü. Ay. Para kraliçesi. Kılıç onlusu. Kılıç kraliçesi. Eyvah. İki tane kraliçe yarışıyor. Asılmış adam. Kupa dokuzlusu. Para altılısı. Şeytan. Ben burçları da söyleyeyim. Hızlı bir şekilde. Oğlak zaten hep benim açılımlarımda geliyor genellikle. Çok istisnadır gelmedi. Evet, baskın bir oğlak enerjisi var. Terazi enerjisi var. Aslan enerjisi gelmişti zaten. Yay ve yay, balık, ikizler. Yani bunları görüyorum ve söylüyorum. Şimdi aranızdaki durum biraz karışık mı sevgili arkadaşlarım? Yani burada üstte boşuna söylemedi ama net bir para bağlantısı da var ya. Çok para kartları geldi. Maddi parayla ilgili konular, maddiyatla ilgili konular biraz handikap oluşturmuş aranızda. Ve kadın enerjileri araya girmiş. Yani iki tane kadın, iki tane anne enerjisi olabilir. Annelik enerjisinde olan iki kişi. Aileler, anneler istemiyordur. Veya iki farklı burada bu kişinin hayatında erkek kadın fark etmiyor. İki alternatif olabilir. Arada kalma enerjisi olabilir ama para konuları çok belirleyici olmuş. Maddi konular çok belirleyici olmuş. Maddi konulara bağlı bir gidişat da var burada. Şu an zamana bırakılmış ve belirsiz bir ilişki tipi alıyorum ben burada. Yani acı çeken birisi var. Acı çeken birisi var. Karar almak istiyor.
Yani onun önünde acı kaynağı olan sert mizaçlı birisi var. Çok karışık. Şu an adlandıramıyor aranızdaki durumu. Bir bağımlılık enerjisi var. Bu kişinin kopamadığı zararlı bir alışkanlığı olabilir. Paraya zaafı olabilir. Paradan kaynaklı aranızda sorunlar yaşanmış olabilir. Yani enteresan verdi. Çok karışık verdi bakın. Yani ne dediğimde evet bir duygularla gelmek istiyorum fakat blokaj olan para konusu blokaj duvar oluyor. Kendini kapatıyor. Parayla ilgili konular, yani burada duygu vermek istiyor fakat bir duvar olma durumu var. Cimrilik durumu var. Paylaşmama durumu var. Neden böyle? Yani siz mi ona karşı? Kupası geldi. Evet. Siz mi kendinizi kapatıyorsunuz? Artık. Sizin mi farklı bir, yani para altılısı çok geldi bakın. Para kralı. Önünüzde başka bir güçlü baba engeli, aile engeli olabilir. Maddiyat engelini çok net aldım. Aşkın önünde para engeli var. Maddiyat engeli var. Güç savaşları var. Yani burada tüm para kartlarını verdi. Somut ağır işlemiş süreçleriniz. Aile büyükleri engel olmuş, aileler engel olmuş ya da bu kişi maddi sorunlar yaşıyor. Bundan dolayı süreciniz ilerleyememiş. Aslında aşk isteniyor fakat önünü kesiyor. Ya da sizin aileniz, sizin tarafınızda bir engel var maddiyatla ilgili. Ve bakın para, burada bir belirsizlik var. Balık etkisi de baskın. Ve belirsizliğin kaynağı para kraliçesi. Yani bir anne figürü. Güçlü bir parayı kontrol eden. Bakın para kralı, para kraliçesi. Ne diyeyim şimdi ben bunu, demek ki bu enerji siz hayır bizim ilişkimizde para hiç önemli değil deseniz de var, bakın bu boşuna çıkmıyor. Çok yoğun para kartlarını verdi. Maddiyat, iş konuları, bolluk, bereket, taraflardan bir tanesi blokaj oluşturmuş olabilir. Anne burada direkt belirsizliğin önündeki engel bir kadın figürü. Güçlü bir kadın figürü, belli bir yaşa gelmiş eş figürü, bazen annedir, bazen eştir. Genellikle olgun yaştaki birisidir. Veya sizin enerjinizdir. Siz taraflar arasında maddi farklılık uçurum derecesindedir. Ama bir anne figürü ya sizin tarafınızdan ya karşı taraftan belirsizliğin sebebi ve burada acı yaşayan birisi var. Yani tavırlı birisi var, tavır almış birisi var. Yine bir kadın ya da iki kişi arasında kalmış birisi var ve bu durum çok acı veriyor. Siz belki de bu sorun çözülemediği için keskin bir tavır aldınız. Çok karışık verdi ve çok zaman geçiyor, zamana bırakılmış fakat bakış açısı kartıdır asılmış adam aslında. Biraz zamana bırakılmış. Seni diliyorum, istiyorum diyor. Dileğim, isteğim sensin fakat böyle bir şey yok.
Yani burada bir yine para kartı, alma verme dengesi bozulmuş. Bir tarafın para bağımlılığı var, paraya zaafı var, parayla bağlantısı. Yani bir türlü dengeler yerine oturamamış. Ya da bu kişinin farklı bir bağımlılığı var, başka birisi var. Kopamadığı zararlı bir alışkanlığı var. Çok çok karışık geldi burası. Çok fazla karıştı. Sizinle ilgili bakış açısı çok artık yani. Şu kart özellikle işaret verdi bana, beni al diye. Merak ettim, o kartı hatırlatın bana. Unutmamak için ilk bu tarafı açacağım. Çünkü açılımın enerjisine kapılıyorum, unutuyorum. Kılıç altılısı. Para beşlisi geldi sevgili arkadaşlarım. Yani parasızlık yüzünden gittim diyor, uzaklaştım diyor. Yani bunu size açıklamaya çalışıyor. Maddi sorunlar yüzünden uzaklaştım. Başka başka yansıtsam da diyor, sorun bu diyor. Bu diyor, maddi sorun diyor. Yani aslında özünde diyor, temelinde bu var diyor. Ondan uzaklaştım diyor. Şu an uzaksam sebebi bu diyor. Siz uzaklaştıysanız sizin yokluğunuzu buram buram hisseden birisi var. Yokluk enerjisi içinde çaresizlik durumunda. Oo. Allah kolaylık versin. Yani çok zor bir ilişki tipiniz var demek ki. Şu an süreçleriniz çok zor. İkiniz arasında çok gergin süreçler var. Anlık enerjide bazen böyle hani onu da art niyetle algılayanlar oluyor. Gaz veriyorsunuz. Ne alaka yani, kartlar belli. Burada anlık enerji değişken enerjiler, fakat belli ki aranızdaki süreç çok zor. Size bakış açısı, ben adım atmak istiyorum fakat <coughs> o adımı atamıyorum engeller yüzünden. Seninle yeni bir başlangıç yapmak istiyorum fakat önümüzde böyle bir engel var. Sert mizaçlı birisi var. Veya siz çok tavırlısınız. Çok soğuksunuz. Yaklaştırmıyorsunuz kendinize.
Veya bir böyle bir başka bir burada bir erkek veya kadın engeli var. Bazen aile, burada krallar geldi bakın. Çok fazla burada yine diğer kişi engelleri, erkek eril enerji figürleri bu açılımda daha baskın. Soğuk bir eril enerji veya eril enerji yansıtan birisi var. Sen bana geçit vermiyorsun. Ya da orada bir baba figürü vardır. Bir diğer kişi vardır. Ve bakın kılıç yedilisi, eli kolu bağlı, güven sorunları var. Arkadan iş çevirme. Size bakış açısı. Güveniniz sarsılmış sanki. Siz ona güvenmiyorsunuz. Siz ona inanmıyorsunuz. Ya da bu kişinin aşka inancı kalmamış. Kimseye güvenmiyor. Ya da büyük bir ihanet yaşadı. Bunu yüzünden aşka inancı kalmadı. Neden bu kartları verdin? Çok ağır kartlar ikisi de çünkü. Birden enerjimi düşürdü. 2 tane alayım, 3 tane almaya niyet ettim. 3 tane alayım. Neden? Başka birisiyle flörtleşme, başka birisinin olması, başka bir kadın enerjisi ya da işte kadın erkek fark etmiyor, diğer kişinin etkisi sevgili arkadaşlarım. Bu durum yani size talip başka birisi olabilir veya burada sizin güven sorunlarınız oluştu ise o kişinin hayatında başka birisi, başka alternatif olması bundan bahsediyor. Bundan dolayı güven sorunları, diğer kişilerden kaynaklı güven sorunları yaşanmış. Bir çocuk sorunu olanlar bile var. İlişki durumu karışık denilen ilişki tipleri bu olmalı. Çok karışık. Çok karışık. Kafa bir dünya. Uyku uyuyamıyor. Güven sorunları var. Burada bir kupa kraliçesi de geldi. Ya da bir ihanet edilmiş, bir yanlış yapılmış. Ve ki bir taraftan da para konuları da var burada. Ve büyücü bir taraftan diyor ki ikimiz büyük bir fırsatız, bu fırsatı değer ya da parasal fırsat ele geçtiği zaman potansiyel katlanacak. Hemen her an her şey olabilir potansiyelinde. Güçlü hissetme. Siz onun için belki değerli bir fırsatsınız ama bir para fırsatı olması gerekiyor. Çünkü parasızlık bu kişide temel motto haline gelmiş. Maddi konular çok önemli sanki şu an için. Yani her şeyi çok karışık olmasına rağmen, imkansız gibi görünmesine rağmen değiştirebiliriz diyor. Yani bu kart da çok güçlü bir kart verdi. İki kartı, güçlü kartı beraber verdi. Şans, o şansı kaybetmek istememe. Fakat burada bakın diğer kişilerle ilgili mücadele, kıskançlık, diğer kişilerden kaynaklı acı çekme. Diğer kişiler net olarak var.
Engel ne olursa olsun. Kıskançlık, mücadele veya bu kişinin geçmişteki bir kalp yarası, aşkla ilgili travmalar, parasızlık, maddi konular. Yani negatif çok fazla var bu kişide. Diğer kişinin olması, kıskançlık durumu ve şunu da anlattım yani ben diyor bunu gittim belki de işte maddi sorunlar yüzünden gittim veya senin yokluğunu uzak durmak zorunda, sanki uzak durmak zorundayım. Çünkü koşullar çok zor, koşullar çok ağır, koşullar çok karmaşık. Çözülmesi gereken çok fazla sorun var. Burada size bakış açısı dedim ama çok girift, büyük bir fırsatsınız. Potansiyel yüksek fakat bu potansiyelin şu an kullanılması zor gibi. Şu an içinden çıkılması zor. Böyle düğüm düğüm ilişki tipleri vardır ya. Öyle bir duruma evrilmiş ilişkiniz veya aranızdaki süreç. Tavsiye kartları değil ne söylermiş? Konuşturma destelerimi almadığım için yine karşınızda olsa ne söylermiş? İki gruba ayıracağım. Birinci grup, birinci, ikinci grup seçtiğinizi düşünüyorum. Farklı ilişki tipine göre de alabilirsiniz. Kupa dörtlüsü. Ya kendini kapatmış birisi var. Çok fazla para kartı geldi. Parayla ilgili kartlar çok geldi. Burada ve bu kırgın, küskün bir enerjisi var ya bu grup seçenler. Size küskün ya da aranızda büyük bir küslük, kırgınlık var. Kırgınım diyor, küskünüm diyor. Diğer grubu seçenler ne söylemek istermiş? Asa üçlüsü, seninle gelecek planlarım var diyor. Seninle gelecek planları yapıyorum diyor. Geleceğimi düşünüyorum şu an diyor, odak noktam. Seninle de bir gelecek kurmak isterim dedi. Geleceğimde sen ol, isterim dedi. Gelecek planları yapıyorum dedi. Evet, ne diyelim, hakkınızda hayırlısı olsun. Bir sonraki açılımda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.